Hatay'da pasajda çıkan yangın bir saatlik çalışmayla söndürüldü. Yangın Hatay'ın Samandağ ilçesi Atatürk Mahallesi İnönü Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre işyerlerinin yakınında bulunan pasajda duman çıktığını gören vatandaşlar durumu itfaiyeye ve polis ekiplerine bildirdi. Sevk edilen itfaiye ekipleri bir saat çalışma sonucu yangını söndürdü. Yangın nedeniyle cadde bir süre trafiğe kapatılırken iş yerinde büyük hasar oluştu.
Bilirkişi tarafından unutularak atılan ya da elektrik kontağından.
في في شيء هنيك؟ فعلا
Çekil.
هل في توب diğer tarafta?
لا لا أبقى أبقى تمام.
في توب عندي أنا بريدة.
Bak fotoğraf çekiliyor. Görüntü alınıyor.
هذا Sinan.
Sekiz.